Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bursaspor Kulübü'nün bu önemli gününde e, bizim yapmış olduğumuz görüşmeler neticesinde çok önemli bir karara vardık. Bursaspor Kulübü'nün Bursalı teknik hocalarla ve ekibiyle önemli işleri başaracağımızı yönetim kurulu arkadaşlarımla karar verdim. Ve Bursa'da çok önemli e, olumlu hava esti. Bu olumlu havayı da Mustafa Er ve ekibiyle yolumuza devam etmeye karar verdik. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Teşekkür ederim.
Buyurun siz konuşabilirsiniz.
Açık mı? Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. İki yıl aradan sonra tekrar burada olmak gerçekten çok güzel bir duygu. Önce kulübümüz için, sonra hepimiz için hayırlı uğurlu olur inşallah. Başta Sayın Başkanımız ve tüm yönetim kurulu üyelerine bu zorlu süreçte bizlere inanarak bu görevi verdikleri için çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Biz de buna layık olmak için gece gündüz yedi yirmi dört en iyi şekilde çalışacağız. Tabii zor bir süreçten geçiyor kulübümüz. Malum hepimiz farkındayız. Ben hep şunu söylüyorum. Hayal satmayacağız, gerçekçi olacağız ve gerçeklerle de yüzleşeceğiz. Benim prensibim her zaman söylediğim bir şey var. Yani hiçbir şeyi hasıraltı yapıp ötelememek. Hasıraltı yapıp ötelediğimiz zaman ileride bunların hepsi karşımıza zaten çıkacaktır bizim. Ama ciddi anlamda özverili bir yönetim kurulu başkan ve teknik ekip olacak burada. Biz bütün şehrin desteğini bekliyoruz. Bütün şehir takıma inanırsa bu şehrin zaten başaramayacağı hiçbir şey yok. Bunu zaten geçmişte gösterdi. Tabii çok az bir süre var. Yani maç günü belli değil ama takvim belli olunca belki on on bir gün sonra bir lig maçı oynayacağız. Ve bu lig maçına çok az bir süremiz var. Çok ciddi anlamda hazırlan-, hazırlanmamız gerekiyor. Bizim teknik ekip olarak özellikle Özce'de çok acil bir şekilde, yani burada çünkü şöyle bir durum var. Bazı oyuncuların tedirginliği var. Biliyorsunuz federasyona verdikleri noktalar var. Çok acil bir şekilde bunları çözmemiz gerekiyor. Benim tabii ki bizim teknik ekip olarak mevcut oyuncuların tamamının kalmasını istiyoruz. Bunu sağlamamız gerekiyor. Ancak oyuncuların da tabii buna mutlu, huzurlu ve içten bir şekilde cevap vermesi gerekiyor. Altyapı oyuncuların tamamını zaten aşağı yukarı hepsini tanıdığımız, tanıyoruz biz. Neler verebileceklerini biliyoruz. Yeterlilikleri oldukları için buradalar. Şu kritere çok dikkat edeceğiz iki üç günde. Ee, yani mental olarak ve fiziksel olarak kimler hazır? Çok acil bir şekilde bunu tespit etmemiz gerekiyor. Çünkü yeterlilikleri yetenek olarak zaten var. Fiziksel ve mental olarak hazır olanlarla beraber, diğer abileriyle beraber ki o beş altı tane takımın abileri diyebileceğimiz oyunculara da ben buradan teşekkür etmek istiyorum. Bu zorlu süreçte onlar da burayı terk edebilirdi. Terk etmediler, burada kaldılar.
Bursaspor camiası büyük bir camia, hiçbir fedakarlığı unutmaz. Günü geldiğinde mutlaka ve mutlaka bunun karşılığını onlar alacaklardır. Ama onlara saha içinde ve saha dışında çok ciddi görevler düşüyor ve çok ciddi beklentilerimiz var. Abilik yapmaları gerekiyor, sahiplenmeleri gerekiyor. Bu savaşın içinde bir onur mücadelesi vermeleri gerekiyor. Hep beraber bir kolej havası yaratacağız. Onları mutlu, huzurlu, yani Özce'de ben herkesin gülmesini, mutlu olmasını istiyorum. Mutsuzluğun olduğu yerde iş çıkaramayız. Yani herkesin mutlu olması, buraya isteyerek gelmesi, buraya isteyerek çalışması gerekiyor. Bu ortamı sağlarsak zaten başkanımız ve yönetim kurulumuz da gerekli bütün adımları atmak için çok çaba sarf edecek. İnşallah şehrin de bütün dinamikleri harekete geçerse, yani ben herkesin, çünkü bazı küskünlükler, dargınlıklar, kırgınlıklar var camianın belirli kesimlerinde. Onların da nedenleri ortada. Herkesin yüzünü armaya çevirebilirsek bu çok önemli. Yani manevi olarak destek alırsak ben maddi olarak desteğin de geleceğini düşünüyorum. Tekrar herkese çok teşekkür ediyorum.
Ee, sevgili hocam şöyle bir şey söyleyeyim ben de ilaveten. Ee, çok güzel her şeyi analiz etmişsiniz. Çok güzel donanıma sahipsiniz. İnşallah ekibinizle beraber bizim size olan güvenimiz, Bursa'nın size olan güveni tamdır. Hiç şüpheniz olmasın.
Teşekkürler başkanım. Sağ olun.
Allah yolunuzu, bahtınızı açık etsin.
Amin. Teşekkür ederim.
Ben de Bursaspor Kulübü Başkanı ve Yönetim Kurulu adına, siz ve ekibiniz adına Musa Öztürk ve Mustafa Gönden'e de bu süreçte yapmış oldukları hizmetler için de ayrıca, ayrıca teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar. Hocam tek, tek şeyin üzerinden imza yapalım da.
İmzaları. Tamam başkanım. Tamam başkanım. Tamam başkanım. Siz atın sonra ben atayım. Ben de atayım mı? Beraber mi?
Yok, beraber atabiliriz.
Buradayız hocam. Başkanım buradayız.
Tamam arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Tekrar.
Teşekkür ederim başkanım. Sağ olun. Her şeyi yapacağız başkanım.
Biliyorum, biliyorum.
Rahat olun.
Bu konuda hiçbir şüphem yok.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sağ olun.
Şöyle bir beraber bir
Tabii.
Buradayız başkanım.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Daha sonra bilgilendirme yapacağız.